Evet. Civciv. Sabah sabah dilim dolaşıyor. Civciv bakım seti. Haşlanmış yumurta, şekerli su. Ne yaptın kızım? Nerede Dürüye? Dürüye nerede? Nerede Dürüye? Aa, buradaymış. Başka var mı? Kızım. Aa, burada mısın sen? He? Hani başka kardeşin çıkmadı mı? Çıkmamış daha. Kızım. Bir tane daha yumurta kırılmış. Boş. Başka? Bunlarda hareket yok mu? Kızım. Gel kaçma gel. Hı. Bir şey yapmayacağım. Yemek getirdim. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Neredesin? Gel gel gel. Heh. Hadi. Hadi bak anne yiyor, sen de ye. Hadi. Hadi kızım. Sen de içine dal. Anne tamam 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 tamam. Tamam ama senin. Kızın yiyecek onu. Aa, yeter. Bitti. Kızım.
<laughs> Senin yemini vereceğim ben, yemini. Heh. Kızım. Ay. Hadi sen de ye. <laughs> Kızım. Heh. Kızın ne yiyecek? Tamam, kapatayım da senin yemini vereyim. Tamam, tamam. Domates tohumlarım erkence. Önce domatesler çıktı. Evet. Burası da benim tohum çeşitlerimin olduğu viyoller. Hepsi tek tek yazıldı. Bahçeye gitmek için büyümeyi bekliyorum. Evet. Burası da çıkmaya başlamış. Biberler. Bu çıkanlar domates hep şuradakilerde. Bunlarla birlikte patlıcan da ekmiştim. Şuradakiler patlıcan. Bunlar erken çıkıyor ama biber de var aralarında. Biberler gecikti. Şu ne? Gül biberi. Gül biberi erken çıkmış. Şurası yine biber. Burası da en son ektiğim biberler. Daha hareket yok. Burası da biberlerin. Evet, burası da sadece kabak var. Sadece. Kabuksuz çekirdekli kabak, çerezlik, yemeklik kabak, Bozcaada kırmızı kabak, Hokkaido kabak.
Dolmalık kabak, girit kabağı, kestane kabağı, dev bal kabağı. Başka ne vardı? Kol atmayan kabak, kolsuz çizgili kabak. Evet, çeşitlerim bunlar. Şöyle mini sera. Akşamları üstünü örtüyorum. Burası da bir melek tüy bırakmış bana. Evet, burası da bahçemin kenarlarına ekeceğim böcek savarlarım. Kozmos. Pembe, beyaz kozmos çiçeklerim. Aynı zamanda aynı sefa da var içerisinde. Burada kadife çiçeklerim, fesleğenler. Bunlar bahçeye ekeceğim sebzelerimin böcek savarları olacaklar. Burası da yeni ekeceğim marullar. Hava 1-2 gündür daha sıcaklaştı. Ekemedim şimdiye kadar. Dikemedim daha doğrusu. Şimdi bunları dikeceğim bugün. Limonlar, kırmızı pancar, baklalarım çiçek açtı. Normal pancarlar, eve gömeci, kerevizlerim. Burası siyah turplar.
Biri beyaz turp, biri siyah turp. Bunlar da benim yaramazlar. Baklalarım. Maydanozumu bir şey yiyor ama bulamadım. Geçen gün bir komşum bu çiçekli şeyler ne dedi. Bakla dedim. Ha dedi, hiç görmedim dedi. Baklayı görmeyen insanın olduğunu şaşırmıştım. Bunlar da siyah havuç. Yaprakları, kökleri mor. Bunlar da sarı havuç. Yapraklarından bile fark ediliyor. Bunlar kerevizin düşen tohumları her yerden çıkıyor. Evet, burası roka. Ne yapıyorsun sen? Yakaladım. Hadi yerine. Evet, burada yine baklalarım var. Bütün mutfak artıkları, çay posası, yumurta kabuğu, soğan kabuğu, patates kabuğu, kahve artığı. Toprakta eriyebilecek ne varsa hepsini buralara döküyorum, bahçeme döküyorum. Size rokaların bir özelliğini göstermek istiyorum. Ben de rokaları kartlaştığı zaman söküp atmıyorum. Bunları uçlarından kopartıp yanlarından tekrar dallanmaya başlıyor. Tohum yerlerini kopardığım zaman tekrar dallanmaya başlıyor. Şu filizler oluşuyor. Ha, bunlar da tohum çıkartmak için uğraşıyor ama bu haldeyken ben bunları alıyorum. Şöyle Tekrar dallanmaya başlıyor. Bakın şurada olduğu gibi. Mesela şu uçlarını kopartmışım yanlardan. Tekrar dallanıyor. Kartlaşan rokalarınızı atmayın. Mesela şunu da yine ucunu alacağım. Şu altlardan, şu yan yaprakların olduğu yerden tekrar dal çıkartmaya başlayacak. O yüzden uzun süre rokaları yiyebiliyor. Bu da enginar. Ucundan çıkartmadı daha. Çıkartacak mı diye bakıyorum merakla. İlk defa ektim. Nanelerim de bayağı. Ben de bahçede otları yolma, temizleme yok. Otların arasından daha verimli çıkıyor. Çünkü kurt olayı naneyi fazla etkileyemiyor o zaman. Evet, burası da Arap saçı. Rezene. Bahçede şöyle her şeyi genelde iç içe ekiyorum ben, dip dibe. Onun yanına onu, onun yanına onu. Çünkü kısıtlı bir bahçe alanım olduğu için her şeyden dip dibe, yan yana ve gayet de güzel oluyorlar. Şurası da kışlık soğanlarım yeşilleyince bunları böyle buraya getiriyorum. Bunlar da yeşillenmiş kışlık soğanlarım da. Dip dibe ekiyorum. Burası da yine aynı. Dip dibe. Hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü yeşilini yiyeceğiz. Evet. Burası da lahanalarım tohum çıkardı. Bunların tam zamanını bir türlü kavrayamadım. Hangi zamanda ekmem gerektiğini bilemiyorum. Ama yaprakları da gene bize yetiyor.
Evet, bugünlük bahçemden bu kadar. Duvar kenarlarında kerevizlerim gayet güzel, gölgede olsa duvar kenarlarında az bir ışıkla idare ediyorlar. Buraya yaz döneminde duvarın kenarına yaz döneminde sıcaktan etkilenmeyecek marul, işte kerevizleri buraya taşıyacağım, şeyden, tohumdan çıkan marul, maydanoz, roka, o tarz yeşillikleri buraya duvar dibine ekeceğim. Bu taraflarda güneş gören alanlar salatalık, kabak, börülce, biber, bunlardan yaz sebzelerinde ekeceğim inşallah. Yerin değerlendirmesi de çok önemli. Güneş alan yerde neler oluyor, gölge yerde neler oluyor, onları tespit etmekle geçiyor birkaç yılım. O yüzden her tarafa hepsini ayrı ayrı ekmeye çalıştım ilk önceleri. Nerede hangisi daha iyi oluyor diye. Sonra onları tespit ettim. Bir de toprağın kalitesi de önemli tabii. Şimdi mutfak artıklarını hep bu şekilde 3 yıldır şu kadarcık bahçeye 3 yıldır atıyorum, toprak kendine geldi. 3 yıldır hiçbir mutfak artığını dışarıya çöpe atmıyorum. Ayrıca buradan çıkan otlar, işte saplar, bahçe artıklarının hepsini bir kenara topluyorum. Dönem bittiğinde ve bir tarafa yığıyorum. Onlar da daha sonra, evet, şurası gibi, burası toparlanacak. Buradan bayağı bir toprak aldım. Diğer topraklarla karıştırdım. Şimdi bu minikler buraları hallettiler. Buralar temizlenecek. Çok soğuktu. Birkaç aydır çok soğuktu. Hiç bahçeye dokunamadım. Sen nereye? Hadi bakalım. O yüzden temizlik yapacağım.
Burada da ıspanaklarım var. Sadece bu bölgede oldu. Sadece burada oldu. Bunlar burada çıkınca kenarlara da baklaları ekledim. Boş kalmasın diye. Onlar da gayet iyi şimdilik. Burada turplar. Burada da yine kenarına bakla ektim. İçinde pancar var. Ayrıca rokalar var boş yerlerinde. Burada da yine turp, kereviz. Yani benim bahçede her şey iç içe. İç içe, boş alan kalmıyor. Şu kadar bahçeden bayağı da bir ürün çıkarıyorum yani. Yeşillik adına hiçbir şey pazardan, marketten almadım. Hatta pazar marketten de artık yiyemiyorum bile. Bu kadar tazeye alışmışım ki pazardakileri yiyemiyoruz artık. Burası maruldu. Bir kış boyunca marulumuzu yedik. Bir de şu pancarlarda yine hiç ben kopartmıyorum pancarları. Tohumlamaya, kazıklamaya başladığı zaman ucunu kopartıyorum. Bu pancar bu şekilde ağaç gibi her tarafından dal atıp her tarafından yaprak çıkarmaya başlıyor. Şimdi bunu bir ay sonra göreceksiniz. Her yerinden yaprak. Sanki buraya 20-25 kök pancar ekmişim gibi oluyor bir dalda. Bunu deneyin. Pazı, pancar dediğim pazı da deniyor. Bu böyle kaç yerinden böyle dal çıkartıyor. Buradan da öyle. Bir kökün üzerinde bu pancarlar, pazılar. Hepsi. Yani yer sorunu olanlar için çok güzel bir yöntem oluyor. Biberiyemi göstermedim. Biberiyem de burada. Evet. Bugünlük bu kadar yeter.